Evet, yanlış okumadınız. Gökyüzünden önemli haber geldi. Hatta bu haber dünya dışı bir yaşamın belirtisi olabilir mi? Gelin bunu hep birlikte öğrenelim. Bilim insanları Mars ve Jüpiter arasında bulunan asteroid kuşağının en büyük cismi olan cüce gezegen Ceres'in soğuk yüzeyinin altında büyük bir tuzlu su rezervi olduğunu açıkladı. Tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum ama rezerv nedir diye soracak olursanız şöyle cevaplarım. İleride kullanılmak üzere artırılmış, biriktirilmiş, saklanmış şeydir. Madenler ve benzeri için kullanılan bir kelimedir. Rezervin ne olduğunu öğrendiğimizi düşünerek asıl konuya giriş yapıyorum. on Ağustos iki bin yirmi tarihinde Nature Astronomy dergisinde yayınlanan yeni çalışmaya göre Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nin, yani kısaca NASA'nın Ceres yüzeyinin otuz beş kilometre uzaklığında uçan Dawn, Türkçe çevirisiyle Şafak isimli bu uzay aracının elde ettiği veriler bu cüce gezegen hakkında yeni bilgiler edinilmesini sağladı. Dawn keşif aracı iki bin on beş ile iki bin on sekiz yılları arasında yakıtı bitene kadar yaklaşık dokuz yüz altmış altı kilometre boyunca Ceres cüce gezegenin yörüngesinde dolaştı. Görev süresinin son aylarında ise cüce gezegenin otuz iki kilometre yukarısındaki Occator kraterine ulaşarak görüntüleme, tarama ve yer çekimi analizi yaptı. Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü tarafından yapılan ve NASA'nın Dawn keşif aracından alınan görüntülerin analiz edildiği çalışmada Occator adlı yirmi milyon yıllık kraterin altında büyük bir tuzlu su rezervi olduğuna dair bulgulara rastlandı. Elde edilen bulgular kriyovolkanizme, yani buzlu materyal sızdıran volkanlara sahip olarak jeolojik açıdan aktif olduğunu işaret ediyor. Ayrıca yüzey altında bulunan tuzlu su rezervinin var olduğunu doğruluyor. Bu rezerv aşamalı olarak donmakta olan geniş bir yüzey altı okyanusunun kalıntısıdır. Bildiğiniz gibi su, yaşam için önemli bir bileşendir. Araştırmaya katılan NASA'dan Carol Raymond, yapılan araştırmanın Ceres'in bir okyanus dünyası olduğunu ve yakın geçmişte jeolojik olarak aktif olacağını gösteriyor ifadelerini kullandı. İtalya'daki Ulusal Astrofizik Enstitüsü'nde Maria Cristina De Sanctis ise Occator kraterinin en büyük parlak alanında hidratlanmış sodyum klorürünün tespit edildiğini söyledi. De Sanctis, bu sonuçlar gezegenin yüzeyinin altında sıvı halde su olduğunu ve Ceres'in Satürn ile Jüpiter'in bazı uyduları gibi bir tür okyanus dünyası olduğunu ortaya koyuyor, dedi. Yani kısaca özetleyecek olursam, elde edilen bulgular gezegenin buzlu materyal sızdıran volkanlara ev sahipliği yaptığını ve jeolojik açıdan aktif olduğunu işaret ediyor. Hatta elde edilen verilere göre Ceres'in yüzeyinin altında büyük bir tuzlu su madeni bulunuyor.
Yaşamın ortaya çıkması için bu minerallerin olması gerektiğini biliyoruz. İşte bu yüzden bu keşif son derece önemli. Gezegen bilimci olan Carol Raymond da yaptığı açıklamada bu bulgular Ceres'i okyanus dünyası statüsüne yükseltiyor. Bu kategori küresel bir okyanus varlığını gerektirmiyor. Ceres vakasında bu sıvı rezervinin bölgesel ölçekte olduğunu biliyoruz. Ama bunun küresel ölçekli olup olmadığından emin değiliz. Yine de önemli olan orada geniş ölçekli sıvı olduğu, dedi. Bilim insanları şimdi Ceres'in mikrobik yaşama sahip olup olmadığını inceleyebilmek için çalışmalar yürütüyorlar. Yani kısaca özetleyecek olursam, elde edilen bulgulara göre Ceres'in yüzeyinde bulunan bu rezervin aşamalı olarak donmakta olan geniş bir yüzey altı okyanusunun kalıntısı olduğu tahmin ediliyor. Vay be, Ceres yüzeyinin altında bulunan büyük bir okyanus hayal edebiliyor musunuz? Sıra dışı canlıların bulunduğu bir yeraltı dünyası gibi bir şey mümkün olabilir mi? Neden olmasın ki? Her an her şey olabilir. Belki günün birinde göklerden gelen bir U F O ya da uzaylı var diye bir video yayınlarım. Ha, unutmadan bunu da söyleyeyim. Videoların devamından haberdar olmak için aşağıdaki kırmızı renkli abone ol butonuna tıklamayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.